Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldin. Bugün masamızda yani pek çok dil öğrenen kişinin kendini içinde bulduğu o durum var ya, şu İngilizce'de B iki seviyesinde takılıp kalmak meselesi. Hani anlıyorum ama konuşurken tam istediğim gibi akmıyor, ifade edemiyorum dediğimiz yer. O C bir seviyesinin rahatlığına, akıcılığına bir türlü geçememek. Bu sana da tanıdık geliyordur muhtemelen. Elimizdeki kaynak İngilizce Pusulası adıyla yazan biri. yirmi beş yıllık deneyimi olduğunu söylüyor. Oldukça içten bir metin kaleme almış. Yazar bu B iki platosunda sıkışıp kalma hissini hani sadece teknik bir sorun gibi görmüyor. Daha derinden yaklaşıyor ve bize bir nevi pusula sunmayı vaat ediyor. Metnin dilindeki o samimiyet de dikkat çekici. Sana sık sık yol arkadaşım diyor mesela.
Kesinlikle öyle. Metnin belki de en çarpıcı yanı bu. Yazar, meseleyi o daha çok kelime öğren, daha çok gramer çalış kolaycılığından çıkarıyor. Bu durumu şöyle tanımlıyor. İyi olmakla yetinmeyip, ana dilindeki gibi esnek olmak, nüansları hissetmek, kendini keskin ve özgün ifade etmek istemek. Yani olay sadece dil bilgisi değil, dille kurduğun bağın derinleşmesi, dilde kendini daha rahat, daha evinde hissetme isteği var işin temelinde. Bizim de buradaki amacımız, işte yazarın sunduğu bu pusulanın işaret ettiği yönleri senin için biraz daha netleştirmek, o platodan çıkış yolunu beraberce keşfetmek.
Harika bir özet oldu. O zaman e, vakit kaybetmeden başlayalım diyorum. İngilizce Pusulam bu yolculukta neden takılıp kaldığımızı düşünüyor. Önce şu yaygın yanılgılara bir bakalım. Neden bir türlü o B iki seviyesinin üzerine çıkamıyoruz? Yazarın ilk tespiti neydi? Yazar ilerlemenin önündeki şey en büyük engellerden birini daha çok kelime lazım yanılgısı olarak tanımlıyor. Bu hepimizin düştüğü bir tuzak sanırım, değil mi? Kelime listeleri ezberle, kartlar çevir ama sonra bir sohbete girince o kelimeler sanki puf uçup gidiyor. Yazar bu durumu nasıl açıklıyor?
Çok güzel bir noktaya değiniyor orada. E, kelimeleri tek başına şeye benzetiyor, anlamsız tuğlalara. Elinde binlerce tuğla olabilir ama onları birleştirecek harç yoksa bir duvar öremezsin diyor. Bu harç dediği şey de kelimelerin içinde yaşadığı bağlam, yani kullanım pratiği. Yazarın vurgusu şu, kelime ezberlemek tek başına yetmiyor. Hatta bazen yanıltıcı bile olabilir. Asıl olay o kelimeleri doğru yerde, doğru yapılarla akıcı bir şekilde kullanabilme becerisi. Yani mesele sadece depolamak değil, o depoyu aktif olarak e, kullanabilmek. Bilginin beceriye dönüşmesi lazım.
Bu tuğla ve harç benzetmesi durumu çok net koyuyor ortaya gerçekten.
Peki yazarın işaret ettiği başka bir yaygın tuzak daha vardı, değil mi? Hani sürekli bir şeyler izliyoruz, dinliyoruz ama sanki ilerleme yine de yavaş kalıyor gibi hissettiğimiz durum.
Evet, ona da pasif öğrenme tuzağı diyor yazar. İngilizce dizi izlemek, podcast dinlemek, haber okumak falan bunların hepsi faydalı tabii. Dile maruz kalmak önemli. Ancak yazar diyor ki bunlar tek başına seni C bire sıçratmaya yetmez. Bunu da yine güçlü bir metaforla açıklıyor. Tribünden maçı izlemek. Tribünden izleyerek oyunun kurallarını çok iyi öğrenebilirsin. Hatta taktikleri falan analiz edersin ama bu seni sahada oynayan bir futbolcu yapmaz ki.
Yani sadece içeriği tüketmek yetmiyor. Bizim de oyuna dahil olmamız gerekiyor bir şekilde.
Tam olarak öyle. Yazarın ana fikri bu. Sahaya inip topa vurmak lazım. Yani dili aktif olarak üretmek şart. Konuşmak, yazmak, tartışmak, fikir belirtmek. Kısacası dili sadece almak değil, aynı zamanda vermek gerekiyor. Özellikle B ikiden C bire geçiş, dil üretim becerilerinin yani konuşma ve yazmanın daha sofistike hale gelmesini istiyor senden. Pasif dinleyici ya da okuyucu olarak kalırsan bu üretim kasları yeterince çalışmıyor işte.
Bu da bizi üçüncü yanılgıya getiriyor sanırım. Konfor alanı köleliği. Ah, evet. O hep bildiğimiz üç beş zaman kipiyle sürekli I think veya it is important gibi güvenli limanlara sığınma hali. Çok tanıdık geliyor. Yazar, hata yapma korkusuyla yeni ve daha karmaşık yapılar denemekten kaçınmanın belki de ayağımızdaki en ağır pranga olabileceğini söylüyor. Bu ifade oldukça güçlü geldi bana.
Gerçekten öyle. Çünkü dil dediğin şey ifade özgürlüğü demek bir yerde. Farklı yapıları, daha zengin kelimeleri kullanmaktan çekindikçe aslında kendi kendini sınırlıyorsun. İfade biçimini kısıtlıyorsun. C bir seviyesi dediğimiz şey sadece gramer doğruluğu değil ki, aynı zamanda düşüncelerini çeşitli, nüanslı, etkili bir şekilde aktarabilme yeteneği. Hep aynı kalıplara sıkışıp kalırsan bu zenginliğe ulaşamazsın. Konfor alanı aslında gelişim alanının tam tersi bir yer oluyor bu noktada.
Peki ya sürekli gramer kitaplarına gömülmek? Hani kuralları adeta ezberleriz ama konuşma anında o yapıyı yine de doğal kuramayız. Yazar buna da değiniyor, değil mi? Gramer kitabına sığınma yanılgısı.
Evet, evet. Ve burada teoriyle pratik arasındaki o meşhur uçuruma işaret ediyor yine. Gramer kurallarını bilmek elbette temel için önemli, kimse bunu inkar etmiyor. Ama yazarın vurguladığı şey şu: kuralları bilmek başka bir şey, onları gerçek zamanlı bir iletişim anında, mesela bir tartışmanın ortasında veya bir sunumda doğal bir refleksle kullanabilmek başka bir şey. Hatta kendisi de anlatıyor esprili bir dille, gençken gramer kitabını yastık altına koyup kuralların sihirli bir şekilde beynine akmasını beklemiş ama işe yaramamış tabii.
Bu refleks ancak ve ancak o kuralları içeren yapıları tekrar tekrar kullanarak, yani aktif pratikle gelişiyor. Gramer kitabı bir harita gibi ama araba kullanmayı öğretmiyor sana.
Anlıyorum. Yani özetle kelime yığmak, pasif kalmak, konfor alanına hapsolmak ve sadece teoriye odaklanmak, bunlar bizi B iki platosunda tutan temel nedenler gibi duruyor. Peki bu yanılgılardan nasıl sıyrılacağız? İşte burada İngilizce Pusulam'ın yirmi beş yıllık deneyimden damıttığını söylediği dört temel prensip devreye giriyor. İlkiyle başlayalım mı? Pratik, teori. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Bu aslında önceki yanılgılara doğrudan bir cevap niteliğinde. Yazar, direksiyona geçme vakti diyor kısaca. Şöyle düşün, yıllarca trafik kurallarını ezberlemiş ama hiç araba kullanmamış biri. Şoför müdür bu kişi? Hayır. Aynı şekilde İngilizce'deki tüm kuralları bilsen bile onları aktif olarak kullanmadıkça, yani konuşmadıkça, yazmadıkça o dil senin olmuyor tam anlamıyla. Passive voice kuralını bilmekle onu bir toplantıda anlık olarak doğru yerde kullanabilmek arasında dağlar kadar fark var. Yazarın şu cümlesi bence bu prensibin özeti. Bilmek değil, yapmak seni S bir yapacak olan şeydir. Bu sadece daha fazla pratik yap demek değil aslında. Öğrenme odağını bilgi biriktirmekten beceri geliştirmeye kaydırmak demek.
Anladım. Yani yüzme öğrenmek için suya atlamak gibi, kenarda durup suyun kaldırma kuvveti hakkında okumak yerine. Güzel. Peki ikinci prensip neydi? Düzenlilik. Her gün sadece bir adım. Bu kulağa basit geliyor ama sanırım uygulaması en zor olanlardan biri bu, değil mi?
Kesinlikle. Çoğumuz biraz şey olabiliyoruz, ya hep ya hiç modunda. Hani bugün bir saat çalışamayacaksam hiç başlamayayım daha iyi gibi. Yazar ise tam tersini söylüyor. İngilizce çalışmayı haftada bir yapılan yorucu bir maraton koşusuna değil, her gün yapılan on beş yirmi dakikalık keyifli bir yürüyüşe benzetiyor. Beynimizdeki o dil öğrenme yolları, yani dil kasları ancak düzenli ve tutarlı bir şekilde çalıştırıldığında güçlenir diyor. Saksı çiçeği analojisi de harika bence. Ayda bir boca edilen bir kova su mu çiçeği daha sağlıklı tutar, yoksa her gün verilen birkaç damla su mu? Cevap belli yani. Miktardan çok süreklilik önemli. Her gün İngilizce ile küçük de olsa bir temas kurmak. Ne bileyim, bir şarkı sözüne bakmak, beş dakika bir haber dinlemek, o gün olanları kendi kendine İngilizce özetlemeye çalışmak. Bunlar uzun vadede büyük fark yaratıyor.
Evet, bu saksı çiçeği analojisi gerçekten akılda kalıcı. Küçük ama sürekli adımlar. Üçüncü prensibe geçelim o zaman. Yazarın B ikiden C bire geçişin belki de en kritik sırrı olarak tanımladığı prensip. Aşamalı zorlama. Burada da spor salonu metaforu kullanılmıştı, değil mi?
Evet, evet. Ve bu prensip doğrudan o konfor alanı köleliği yanılgısına bir çözüm önerisi sunuyor aslında. Spor salonunda hep aynı beş kiloluk dumbbell'ı kaldırırsan kasların bir noktadan sonra gelişmez. Neden? Çünkü vücudun o ağırlığa alışmıştır, artık ona meydan okumuyordur. İngilizce için de durum tam olarak bu diyor yazar. Sürekli çok rahat anladığın dizileri izlemek, bildiğin kelimelerle basit cümleler kurmak, kolay makaleler okumak, bunlar seni B iki seviyesinde tutar. C bire sıçramak için yazarın deyimiyle konfor alanının hafifçe dışına çıkmak gerekiyor. Yani seni birazcık zorlayan materyallerle ve aktivitelerle meşgul olmak şart.
Peki bu birazcık zorlamanın ölçüsü ne? Yani nereden sonrası pes ettirir, nereden öncesi geliştirmez, o sınırı bulmak zor değil mi?
Çok yerinde bir soru bu. Yazar da bunun hassas bir denge olduğunu ima ediyor zaten. Amaç tamamen anlayamadığın ve moralini bozan, cesaretini kıran bir şeyle boğuşmak değil kesinlikle. Amaç yüzde yüz rahat hissetmediğin, anlamak için biraz çaba sarf etmen gereken, belki birkaç yeni kelimeye veya yapıya rastladığın materyallerle çalışmak. Yazarın şu tespiti çok kritik bence. Seni birazcık zorlamayan, beyninde o tatlı anlamaya çalışma karıncalanmasını hissettirmeyen hiçbir aktivite seni bir üst seviyeye taşımaz. İşte o tatlı karıncalanma hissi öğrenmenin gerçekleştiği yer. Belki normalde izlediğin bir dizinin altyazılarını kapatmak bir deneme olabilir. Belki ilgi alanınla ilgili ama biraz daha akademik bir podcast'i dinlemeye çalışmak. Bu kişisel bir ayar gerektiriyor tabii.
Anladım. O tatlı zorlanma hissini aramak gerekiyor yani. Kulağa hoş geliyor aslında. Ve geldik dördüncü son prensibe. Kişisel teşhis. Hataların senin hazinendir diyor yazar ama bir şartla.
Evet, o şart çok önemli. Ancak onları fark edip üzerine düşünürsen. Hata yapmak öğrenmenin doğal bir parçası, hatta gerekli bir parçası, bunda hemfikiriz. Ama aynı hatayı farkında olmadan yüzlerce kez tekrar ediyorsan, bu ilerlemenin önünde büyük bir engel. Yazar, kendi yanlışlarımızı bir dedektif gibi analiz etmemizi öneriyor. Mesela bir konuşmanı kaydet ve sonra dinle. Hangi edatı sürekli yanlış kullanıyorsun? Hangi kelimelerin telaffuzu bir türlü oturmuyor? Cümlelerin hep aynı basit yapıda mı kalıyor? Sürekli subject verb object mi gidiyorsun? Because yerine hep so mu diyorsun?
Bu tür somut tespitler yapmak kendi aşil topuğunu yani en zayıf noktalarını belirlemeni sağlıyor.
Yani sadece böyle genel geçer tavsiyelerle değil de kendi spesifik ihtiyaçlarımıza göre bir yol haritası çizmek gerekiyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Çünkü herkesin zorlandığı noktalar farklı. Birinin gramer eksiği daha ön plandadır, diğerinin akıcılık sorunu vardır. Bir başkasının kelime dağarcığı kısıtlıdır ama telaffuzu iyi belki. Bu kişisel teşhis çabalarını nereye yoğunlaştırman gerektiğini gösteriyor sana. Yazarın dediği gibi aman neyse deyip geçmek yerine hatanın kökenine inmek, nedenini anlamaya çalışmak ve bir dahaki sefere farklı yapmayı hedeflemek gerekiyor. Hatalar doğru analiz edildiğinde gerçekten en iyi öğretmen olabilir.
O zaman şöyle bir toparlayalım mı? İngilizce Pusulam'ın B iki platosundan çıkış için önerdiği yol haritası aslında bir döngü gibi sanki. Şöyle, konfor alanının dışına çıkarak kendini aşamalı olarak zorluyorsun. Bu prensip üç. Bu zorlama sırasında kaçınılmaz olarak hatalar yapıyorsun. Bu hataları kişisel teşhisle prensip dört, analiz edip zayıf noktalarını buluyorsun. Sonra bu zayıf noktalara odaklanarak aktif pratik yapıyorsun, prensip bir. Ve tüm bu süreci düzenli, prensip iki, bir şekilde devam ettiriyorsun. Bu dört prensip aslında birbirini besleyen bir sistem oluşturuyor gibi geldi bana.
Yazarın sunduğu şey sihirli bir değnek değil sonuçta. Bilinçli, sürekli ve kişiselleştirilmiş bir çaba gerektiren bir yaklaşım bu. Ve altını çizdiği önemli bir nokta daha var. Amaç sadece mekanik olarak doğru cümleler kurmak değil, asıl hedef dilde rahatlamak, esneklik kazanmak, kendini daha güvende, daha yaratıcı ve daha yetkin hissetmek. C bir seviyesi dediğimiz şey, bu teknik doğruluğun ötesinde işte bu akıcılığı, rahatlığı ve ifade zenginliğini temsil ediyor daha çok.
Peki sen bu prensipleri dinlerken ne hissettin? Kendi dil öğrenme yolculuğunu ister İngilizce olsun ister başka bir dil olsun fark etmez. Düşündüğünde yazarın bahsettiği bu yanılgılardan hangilerine takıldığını fark ettin? Belki pasif öğrenme tuzağı sana çok tanıdık geldi ya da konfor alanı köleliğini yaşadığını hissettin belki de.
Ya da şöyle sorayım, bu dört prensipten hangisi şu anki durumun için sana en çok işte bu dedirtti? Belki de senin ihtiyacın olan şey tam da düzenlilik ilkesini hayata geçirmek veya aşamalı zorlama konusunda biraz daha cesur adımlar atmak. Bu prensiplerden hangisi sana en uygulanabilir veya en motive edici geldi?
Üzerine biraz daha düşünmen için bir soru daha bırakalım o zaman sana.
Yazarın o tatlı zorlanma dediği şeyi kendi hayatına nasıl entegre edebilirsin? Senin için bu zorluk seviyesi ne anlama geliyor tam olarak? Şu anki rutinine seni konfor alanının dışına itecek ama pes ettirmeyecek hangi küçük adımı ekleyebilirsin? Belki yarın sabah işe giderken dinlediğin podcast'i bir tık zorlaştırmakla başlayabilirsin mesela.
Unutma, yazarın da dediği gibi B iki platosu bir son durak değil, sadece daha geniş manzaralara açılan bir mola yeri olabilir pekala. Önemli olan doğru pusulayla yola devam etme isteği ve kararlılığı.
İngilizce Pusulam'dan aktardığımız bu değerli bilgilerin ve bakış açılarının senin İngilizce serüvenine yeni bir enerji, yeni bir yön katmasını gerçekten umuyoruz. Bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar buluşmak dileğiyle.